Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Cümleten selamun aleyküm. Öncelikle tüm güvercin dostlarımızın ve tüm Türkiye'mizin, bizi takip eden tüm abilerimizin, kardeşlerimizin ve ailelerinin Ramazan bayramının mübarek olsun. İnşallah bu Ramazan bayramı size bolluk, bereket, afiyet, sağlık, bol kazançlı, bol güzelliklerle dolu olmasını temenni ediyorum. Sevgili dostlar, şimdi size bir tane bir duyurudan bahsetmek istiyorum. Öncelikle bundan sonra kanalımızda biliyorsunuz ki kanalımızda kanal üyelikleri aktif. Yani seyislikle ilgili bundan önce kanalımızda anlattığım tüm konulardan farklı olarak pratikte e, birebir göstererek eğitimlere başlıyoruz. Kanal üyeleri üç paket istediğini seçebilir. İsterse birinci paket, isterse ikinci paket, isterse üçüncü paket. Tabii üçüncü paketi alan arkadaşlar zaten daha kısa sürede kuş oynatacağını, daha hızlı eğitim alacağını e, size buradan söylemek istiyorum. Hani nasıl vücut yapmak için body salonuna giderseniz bir program varsa aynı şekilde yavru oyun kuşu içinde, eke oyun kuşu içinde bir program olması gerekiyor. Zaten o programları da orada vereceğiz inşallah. E, hepinizin tekrardan bayramı mübarek olsun. İstanbul boşalmış. İstanbul boşalmış. Ee, biraz şöyle bir gezeyim dedim ama gerçekten millet artık seçim vesaire, stres, hayat pahalılığı derken artık millet yani şey olmuş, nasıl söyleyeyim, deforme olmuş, artık köye kışlık almaya gidiyor millet. Hani salçasıdır, domates salçası, biberidir, bilmem neydir. İşte köyünden alacak, ailesiyle görüşecek falan filan. Gerçekten bu aralar bizim ülkemizdeki insanlar, abilerimiz, kardeşlerimiz, işte turistler olsun vesaire, yani bizim Türkiye'miz şu anda gerçekten çok ciddi şekilde depresyon yaşadığını, sinirlilik halini olduğunu ben hani abilerimden, ablalarımdan, kardeşlerimden de biliyorum. Ticaret yapanlardan da biliyorum. İnşallah bu Ramazan hepimiz için bolluk bereket olur. Herkesin işleri tahmin etmediği kadar yükselir inşallah. Allah herkese yardımcı olur inşallah. Şimdi bu TikTok camiası, tabii biz daha önceden girdik TikTok'a. Şimdi TikTok'ta aktif olarak e, videolar paylaşıyoruz vesaire. İşte e, edit yaptığımız resimleri paylaşıyoruz vesaire vesaire. E, genelde biliyorsunuz biz hep YouTube'dan devam ettik. YouTube'a şey yapıyoruz. Tabii TikTok'a da artık farklı içerikler üretmeye başlayacağız. Hani abone olmamış arkadaşlar varsa TikTok adresimiz de Seferli Güvercin. Her yerde olduğu gibi. Ee, oraya abone olabilirsiniz. Oraya da farklı içerikler atacağız inşallah bir aksilik olmazsa. Bu kuşlarla ilgili bu sezon arkadaşlar çok ciddi, böyle bu işi profesyonel ve ciddi yapacak arkadaşlar için bu sezon özel üretim yaptım. Çok özel bir üretim. Araplar, Fizik yapılarını zaten size arada yavrularını atıyorum, görüyorsunuz. Zaten bir oyun kuşu fiziğinin olması gereken her şey. Taklalı inme, taklalı kalkma vesaire vesaire. Bunlarla ilgili şu anda yaklaşık elimizde ciddi miktarda bir yavru oluşacak. Yani ciddi derken biliyorsunuz biz sezonluk alıyoruz. En fazla on beş tane olur, yirmi tane olur. Ee, şimdiden elini çabuk tutan arkadaşlar çok ciddi kazanımları olacağını biliyorum. Neden söylüyorum? Şu anda üç tanesi taklayı çevirmiş. Bir tanesi neredeyse teke düşmüş durumda. Ee, cikcikler de var tabi. Ondan sonra eke kuşlarımız var. Uçurduğumuz şu anda bir takım yavru büyütmüş. Geçen size bir mavi attım. İki takla oynuyordu. Yeni başlayan kanat ekesi mavi diye. Bakın o videoyu izleyin. Size şimdi o kuşun iki tane yavrusunu da koyacağım böyle hedefin ortasına. İki tane de yumurtası var içeride. Folluğunu da göstereceğim. Ağzını da göstereceğim zaten, ıslak göreceksiniz. O kuşu şimdi iki tane yavru büyüttükten sonra bir de iki tane yumurtanın üstünde uçuracağım size. Bakalım kuşta değişiklikler neler olmuş. Hep birlikte göreceğiz. Ben tabii hepinizi hani kanaldan nasıl yaklaştığımı, sizlere verdiğim sevgiyi zaten hepiniz biliyorsunuzdur. Bazı mecralarda şöyle şeylere denk geliyorum. Ben buradan hani abilerimizi, kardeşlerimizi, ustalarımızı şey yapıyorum. Ee, gerçekten ayırıyorum. Ama bu İzmir'de falan birileri var böyle. Bu arada ben İzmir Konak doğumluyum. İzmir Konak'ın <coughs> ortasındaki en büyük otoparkı bizim ailemiz işletiyordu. Babam işletiyordu. Doğru, İzmir'de birileri var böyle. Yani öyle bakıyorum TikTok'ta karşıma çıkıyor böyle, ona sallıyor, buna sallıyor. Yok ben kuşuma bal veriyorum, bilmem ne veriyorum, bilmem şunu veriyorum. Babacım bak, bu kanal iki bin on sekizde mi kuruldu? Öyle bir şey oldu herhalde. Bundan öncesi de var benim çocukluğumda. Bu işler öyle tek seferle bir fişek çekip vay yandım vay kardeşim bilmem neyle bu işler öyle olmuyor. Açacaksın kamerayı. Kuşun bir önceki anasının babasının da videolarını göstereceksin. Ondan sonra oraya koyacaksın kuşunu. Kalkışını, uçuş sistemini, havada başlamasını, götlemesi, taklayı dönmesi, havai fişeğe başlaması. Ondan sonra kuşun seferlere gelmesi, üç metre direğine girmesini, kalkış, iniş çekeceksin. Kuşun inişlerini de koyacaksın aynı videoya. Ondan sonra konuşabilirsin, sıkıntı yok. Öyle ben şu kupalara uçurdum. Bana kupalarla ilgili gelmeyin. Kupalarla ilgili çok değişik şeyler geliyor. Buradan hakem arkadaşlara şunu söylemek istiyorum. Dünyanın en zor işi bu oyun kuşudur. Bakın bunun vebaline girmeyin. Atıyorum İstanbul'da, ben Ataşehir'deyim. Atıyorum ki adam Maltepe'de uçuruyor. Arkadaşın gidiyorsun kuşu puanlamaya. Kuş o gün gününde değil, oynamıyor. Dur kardeşim ya, hava muhalefeti yazarım, iptal edelim.
Semtleri afaki söylüyorum ya da Samandıra'da bir yere gidiyorsun. Arkadaşın bölge sorumlusu. Kuş o gün gününde değil, oynamıyor. Kuşu atmaca saldırdı. Dostlar, Ramazan Ramazan konuşmayacağım ama çok değişik videolar gelecek size. O videoları izleyecekseniz inşallah bu kuş camiasını ve kuşçuları, merakçı abilerimizi, kardeşlerimizi, bu işi iyi yapmak isteyen, profesyonel bakan abilerimizi, kardeşlerimize de el birliğiyle bu içimizdeki çürük yumurtaları ayıklaya, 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 ayıklaya inşallah temize çıkacağız. Kuşu oynatmışsın ya yavruluğunda. Çok güzel performans. Sonra kuşa iki tane yumurt yavru baktırıyorsun ya. Bu çok sert kuşlar için söylüyorum böyle. sekiz takla yedi takla dönen kuşlar için. Sen o kuşu düzgün antrenman vermeden iki yavrudan sonra kaldır. Böyle titiz davranma. Ben mesela o şimdi size mavi dedim ya. Ekeliğini attım. Şimdi iki yavru üstünde uçuyorum. Çok ince ayrıntıda uçurmanız lazım. Bütün kuşlar ya kanat kırar, ekeler, sert kuşlar. Ben size söyleyeyim. Ya da tüy zamanı uçurursunuz. Bu kanadın birleştiği yerde tüyler var. Oradan kuş tüy patlatır. Siz bunu kanat açtı zannedersiniz. Kanat açan kuş yukarı gidemez zaten. Ben size onu söyleyeyim. Kanat açmış kuş yukarı gitmez. Velhasıl kelam veya bir sürü başımıza iş geliyor. Ben hani bununla ilgili bir video çekeyim dedim. Bakın yavru aldınız veya kuş oynattınız. Çok sert. Kimin kuş olursa olsun böyle. Hani çok sert dediğim şöyle düşünün. altı ile on takla arası oynayan kuş için söylüyorum. Bu kuşu hazırladınız, izlediniz. Ondan sonra yavru bir takım yavrudan sonra siz o kuşu o sertlikte düzgün antrenman vermeden onun kaslarını altı aydır yatan o inmiş kaslarını düzgün bir antrenman vermeden yaparsanız, benim adım Ufuk, soy ismim Ocak. Bu dünyadaki bütün kuşlar olsun, kuşun kanadını çıtlattırırsınız. Kanadını kırdırabilirsiniz de. Bakın söylüyorum. Düzgün antrenman vermezseniz o kuş bulutların içini görmezse altı ay yedi ay sonra artık iki tane yavru büyüdü ya. Yani sizin body salonuna gidip hocaya işte vücut yaptınız, atıyorum bir yılda her kaslarınız çıktı, bıraktınız, sekiz ay sonra geldiniz, aynı kiloyu kaldırabilir misiniz? Hoca sana der ki kolunu sakatlarsın ya da bacağını sakatlarsın. Bu işi böyle bakın. Dediğim gibi kanal üyeliklerimiz başladı. YouTube'da e, üye olabiliyorsunuz. Orada yavru güvercin uçumu, ilk uçumlar, e, temizliği nasıl yapmanız lazım, hangi ürünleri hangi gün, pazartesi, pazar arası hangi ürünler kullanmanız gerekiyor, kuşlara nasıl şekilde yem vereceğiniz, üyeliklerin e, dediğim gibi orada üç bölüm var. En yükseğini alırsanız her şeye sahip oluyorsunuz. E, şimdiden e, üye olacak arkadaşların hepsinin Allah razı olsun. Kesesine bereket. İzlediğiniz için de çok teşekkür ederim. Tekrardan Ramazan bayramımız mübarek olsun. Bir sonraki video görüşmek üzere. Allah'a emanet.